Lan Kartal Osman'ı göreyim la.
Baba.
Baban, baban. Aha. Ulan ulan ulan.
Tutama Ender amca topu.
Ulan hadi Suriyeli. <laughs> Kendi kalesi.
Kalesine gol atmışlar.
Aa, olmadı değil mi? Gol değil mi? Ya Ender sen giyme onu lan. <clears throat> Onu giyince oynamıyor. <laughs>
Bünyamin az şöyle dursana. Köşeye alamıyorum.
Ender sen onu giyme ya.
Adam niye topu tutuyor?
Nalbur şey geçti kaleye, evet.
Baba bir daha o adam tutmasın senin topunu.
Aha.
Tutsun tutsun herkes tutsun. Ya.
Hadi Suriyeli.
Adam kalede yok.
Bak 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 küçük kız bak bak. Bak bak bak. Bak. Ulan lan lan lan. <laughs> Ulan bize denk geldi la. Ulan ne sert kim çekti lan onu. Hadi yetiş, hadi yetiş.
Hadi yetiş amca.
Hadi.
Çok güzel.
Hadi. Ulan git.
Çekemiyorsun. Bak hiç sevmedim görüntüleri.
Yok yok güzel güzel. Biz Ender'i çekik başa. Devirin günü çekik baş.
Ender amcanın göbeğini
Ne diye?
Ender amcanın
Yeter abi bir şey promosyonu dedik ya. Hadi Suriyeli. <clears throat>
Benim babam.
Abi bugün koncu yok ondan ya. Koncular şimdi çatladı. Abi eken ne oluyor ya? Hadi eken. Aha.
Ben hiçbir zaman topunu
Bak. Bir dal koyuyor, bir dal.
Evet.
Hadi Nüzle, hadi başkan, hadi başkan.
Başkan da iyice kilo almış ha başkan da.
E?
Kaç dakika kaldı?
Başkan da iyice kilo almış diyorum ha bak.
Ee. Abi yemekten ya.
He?
Yemekten ceza yemeğin ya.
Yemekten mi yoksa ekmekten mi?
Ekmek de iyi. Ha eke de kilo almış baksana. Şiş şiş.
Hepsi göbekli lan, şunlara bak.
Vallahi hakikaten hepsi de tüm hele hiç.
Göbeksiz bir adam getirmediniz mi buraya?
He. Ha, hepsi bir Suriyeli de şey var da Suriye de aynı kilo alır.
Hadi Suriyeli.
Baba.
Hadi.
Baba.
Hadi Cuma, hadi Cuma.
Bünyamin az çekil.
Hadi Cuma, hadi Cuma.
Gel oyna. Hadi baba. Hadi Cumali Kayaburnu. Canım babam.
Kaya boynu.
Cumali Kayaburnu.
Hadi.
Oo, sofaya bak.
Hadi. Of. Devri gülü yok ya, nerede ha? Burada onu çeksene ya. Mehmet devri gülü çek. Allah'ım.
Hani lan?
Aha orada adam dolanıyordu bak.
Boş boş geziyor.
He, bomboş geziyor vallahi.
Baba süper.
Süper evet.
Yeah. On bir takım yok. Boş, boş takım yok.
Aha ya vallahi bir saat.
Sen de biraz dur, sen de Bu annemin oğlu biliyor musun? Ah, ay. Ay.
Hı.
Selam. <laughs>
Hadi de. Gelin ya.
Kim?
Gardırop Osman.
Duyamadım kim?
Gardırop, gardırop. Hele bugün ses yok bizde ya.
<laughs> Sesi çıkmıyor bugün.
<clears throat> Bugün ses çıkmıyor ya. Boğazım ağrıyor hele.
Ne olacak oğlum? Bakmıyorlar ki sana.
Ya vallahi ya.
Değil mi? Değil mi?
Evet evet evet. Hani bak hele Eken'e bak Eken'e. Hadi Eken. Ulan Eken. Hadi gardırop. Allah. Helal olsun ya. Kim la? İhtiyar la.
İhtiyar lan,
Topla
La
ihtiyara bak lan.
yatıyor.
ihtiyar vallahi güzel oluyor baksana. kırk beşlik. kırk beşlik mi kırk yedilik mi ne?
Baba hadi al topu baba.
Haydi. Ya. Sen beş altı tane gol atman gerekiyor. Sen geçsin burada baksana.
Baba koş baba koş baba. Oo. Baba hangi takımsın? Hayır.
Ama bunlar ne öyle ya, Allah Allah.
Fenerbahçe. Ben burada kalktım. Oo.
Hadi Mizo.
Var oradan getirin.
Hadi bakan.
Tabii. Tabii ki de.
Hadi.
Geçin. Geçin.
Evet.
Ama sıkışır. Evet sıkışır.
Ulan Allah.
Aa. Dur ben girecek kadar büyüktüm. Buradan gider misin?
Belki bugün formunda değil ya.
Girme. Hadi hadi canım. Canım.
Hadi baba al topu.
Yok yok.
Baba hangi kale sizin?
<clears throat> Hadi kaldır. Kaldır.
Ay yazar.
Hadi. Ah. Evet, evet. Suriyeli şeye çekiyor sen gel. Hadi şey. Ha. Hadi Burhan. Lan lan Suriyeli aman diyeyim dikkat et ha. Bak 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 bak. Vallahi pire gibi bak bak hele.
<laughs>
Hadi. Hadi Allah sana. Hadi yetiş, hadi yetiş.
Hadi baba. Hadi baba.
Hadi kaldır. Allah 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 bize gelmesin lan. Oo. Hadi kaldır. Aa. Aa, Eken bugün formunda değilsin Eken. Eken gittin Eken bugün. Bugün formunda değil Eken ya. Hadi kaldır. Oo. Geliyor geliyor son anda atamıyorlar ya.
Babam şu olsaydı ona bir şey isterdi.
Yer göreyim la.
Hadi sesin kesildi.
Hadi.
Hadi konuşmuyorsun.
Yok <clears throat> boğazımız ağrıyor bugün. Bugün şansa bak ya. Hadi bakan. <clears throat> Bakan görüyor musun? Of of of. Faul.
Hey, ne biçim vurdunuz?
Bakan sakatlandı vallahi.
Baba ne olmuş? Babam aldı topu.
Ha.
Şimdi bir gol çakacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Top. Top oynayınca ben... Hadi Suriyeli.
Kadir abla ne oldu? Şunu.
Hadi Cuma. Evet. Hadi Yusuf. Evet, yirmi numara.
Ama
Hadi Suriyeli, hadi Suriyeli, Suriyeli fazla iyi araşma.
Suriyeli değil.
Faul.
O Suriyeli mi?
<laughs> He?
Suriyeli mi?
He, Suriyeli. Suriye'den geldi o. He, Suriye'den geldi. O yakında geri gidecek Suriye'ye. Ya.
Devrimden sonra gidecek.
He. He?
Devrimden sonra gidecek.
Devrimden sonra gidecek Suriye, bilir mi? Ya, Suriyeli o. Hadi. Hadi şey devrim güle Allah şey. Ya bunlar.
Ender amcaya bak. <laughs> Göbeğiyle oynayamıyor.
Allah'a.
Göbeğine baksana çok büyük. Böyle top gibi.
Evet.
Aha, Özkan kızdı vallahi.
Evet, küçük bir tane top var sahasında. Şöyle.
Lan yaşlıyı görüyorum vallahi la.
Böyle. Benim babam ise böyle. Dört oldu ucunda biraz kalıyor. Baba.
Hadi şey Suriyeli.
Hadi.
Eken bugün hiç formunda değilsin Eken. Bugün çok yemek yemiş herhalde. Hadi yetiş.
Hadi baba.
Hadi.
Güzel amca.
Hadi yetiş. Oo. Hadi Özkan.
Baba ya seni karıştırıyorum hep ya. Hiç bulamıyorum.
Of. Eken bugün formda değilsin Eken. Top gelmedi de yani. Bak.
Penaltı penaltı.
Penaltı. Penaltı, penaltı. Bak ha. Penaltı lan o neydi? He.
Ender baba.
Yusuf'u görüyor musun? Bak bak hadi küçük Yusuf.
Ben şöyle
Allah Suriye'de sahne değil. Sayılmaz.
bak şu.
Evet.
Ben baba.
Hemen gol olmaması.
Ender amca. Baba.
<laughs> Hadi.
Baba.
Adam, adam hazır şey değil ha bak. Bak. Görüyor musun bak?
Ender amca.
Tekniği görüyor musun? Bak görüyor musun?
Hadi baba. Al topu. Baba ne biçim topmuş ya.
Bugün şişti. E, ne bileyim gülü. <clears throat> Bugün şişti, bugün şişti. Kale boş şimdi bak kale bir atsalar.
Ben olsam şöyle atarım.
Ya, jimnastik mi yapıyorsun ya da karate?
Evet bak. Ben
Bak geldi geldi geldi. Gidiyor.
baba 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 ya.
Ulan bunlar ne yapıyor Allah?
Ender amca. Ya susun da.
Ender top gelsin de gidecek öte yani. <laughs> Aha.
Ben zevkimi.
Hadi şey Ali, hadi Ali.
Allah. Hadi Orhan.
Çok diyor böyle ya.
Hadi Müze, hadi Müze. Hadi. Ha.
Hadi baba. Hadi baba.
Hadi. Hadi.
Oo, güzel ha.
Oo.
Sonunda attı yani ha.
Vay Ender amca.
Attı mı? Kim attı? En, Ender mi attı?
Çaktın geliyor.
He.
Ay Levi'nin golü vay.
Vay baba, güzel atış.
<laughs>
Ya.
Gülün gülün. Hadi şey. Ender. Ender gol attı ya yeter ona.
Ender amca buraya gel. Sen bir dahaki maça gelecek misin? Ben de geleceğim.
Of.
Artık bütün maçları
Ulan Suriyeli. Şey de güzel oynuyor. Hadi Cumali. Hadi Suriyeli.
ben bitişinde
Sayılmaz, sayılmaz.
ama biraz şey yapayım. Evet, keşke maça gelmem.
Vay çocuk.
Oh, Abdullah.
Olur mu?
Vay baba.
Görüyor musun? Küçük Yusuf'u görüyor vallahi attı.
Baba kaç kaç.
Bu taraf yeni ya.
Berabereymiş. Berabere süper.
Oh, inşallah berabere biter.
Yine de Ayşe.
Of. Ulan Sedat iyi çekiyor ha. Ender çekiyor. Suriyeli bir tane gol attın tek. Başka. O iyiydi.
Sen bir kaleci ol.
Orta masada. Orta sahadan.
Ben dediğim yok.
Hadi Ken. Ulan Allah'a.
Ay, ay çok güzelce.
Ulan.
<laughs> Çok
Hadi. yetmiş beş bakan hiç.
Yüzüne zedeledi. Bak mesela şuraları bağlamış, top şey yapmış.
Hadi Suriyeli. Hadi Yusuf. Yusuf bak. Abi adam aynı şey gibi gidiyor ya bak hele. Adam süper oynuyor ya.
Kaç dakika kaldı buna?
on dakika kaldı. on iki on üç dakika kaldı. Of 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 of. Of yetiştiriyordum lan. Yusuf bir tane daha atacak Yusuf. Katip. Hadi. Hadi bak bir daha hadi. Hadi. Hadi.
Hı. Hadi. Hadi Ali. Hayır. Hadi. Hadi Orhan hadi. Of.
Ne biçim attın üstünden de.
Orhan abi gol oldu. <clears throat> Yusuf golü verdi attı. İhtiyar vallahi.
Ben bacağım.
Hadi Ekrem. Hadi Ekrem. Ulan. İhtiyar bilerek çekiyor ha. Ulan git İsmail diye ya.
Ay.
İhtiyar bilerek çekiyor ya.
Hadi hadi. Tepeleyeceksiniz bizi.
İhtiyar bilerek çekiyor vallahi ya. Kafalarına değsin diye.
Hadi baba çukurla çukurla.
Hadi Suriyeli, hadi Suriyeli.
Baba, baba.
Aha. Adama bak, helal olsun la.
Baba kaç kaç.
Adam Yusuf hadi gol atıyor. Ya Allah ya.
Baba kaç kaç.
Katibi göreyim la.
Benim için fark etmez. Öylesine oynuyor. Bu sayılmıyor zaten. Yani yenilip Abi gelsene ya. Şu şeye çıktım.
Yavaş, yavaş aç aşağı.
Hadi.
Eke. Hadi.
Gol.
Gol.
Kim o? Osman mıydı?
Baba berabere mi?
Kim yeniyor? Eken siz mi yeniyorsunuz?
Baba beraber.
Hadi Eken. Hadi Suriyeli.
Ben
Of.
Oo,
Kırmızı kart. O bir şey olmaz. Oyun. Penaltı diyor.
Baba ne yaptı?
Ha baba sakatladı. Hadi la. Hadi hadi Revir'in gülü. Hadi Revir'in gülü. Hadi. Aha. <laughs>
Bunu babamın elinde. Hem boş hem de
Hadi Eken. Hadi Burhan. Hadi Burhan. Hadi Suriyeli. Allah Suriyeli. Hayır lan.
Baba. Gelmez. Hadi hadi gel gel bitince anne. Oyun bitince gidiyor. Kaç dakika kaldı?
Az kaldı. Beş dakikamız kaldı. Şurada. Of. Suriyeli çekiğinden de tepenin üstüne çekiyor. Burhan Kardıra Osman.
Destekleyecek halim bile.
Eken çek Eken'i. Yusuf. Yavaş yavaş. Ayağımı vuruyorsun, bir şey yapmadım. Hadi Özkan. Beş dakikamız kaldı. Hadi Yusuf. Bomboş kale hakikaten ya. Hadi. Şimdi. Hadi Suriyeli.
Ya bir bak.
Ender şişti vallahi şişti. Bunu sigarayı düşünüyor, başka bir şey düşünmüyor. He? He? <laughs> Abi adam aynı profesyonel ya hele. Hadi.
Baba sadece göbeğini
Hadi çekin al bunu. Lan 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 lan
Lan lan.
Ah. Yavaş. Abi vallahi görüyor musun lan abi? Ulan bakan ne oluyor lan kafayı? Ulan. Çek kardırak. Evet. Hadi küçük. Hadi küçük ulan küçük ulan küçük ulan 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 gol atacak lan Allah. Allah ulan bunlar ne oluyorlar la? Lan küçük. Bak. Hadi bakan. Ulan bizi üstümüze çekiyor. Lan üç dakikalar var.
Kaç dakika kaldı?
üç üç. yüz seksen dakika.
Son üç dakika. Son üç. Son üç dakika. Son iki dakika. Son bir dakika. Son
Tamam mı? Tartışma yok. Tamam tamam. Tartışma yok. Hadi ihtiyar. Ah helal olsun golla.
Gol işte. He.
Kafayı attı vallahi.
Kim attı? Murat attı değil mi?
He.
Şarjı bitiyor abi.
Bitti mi şarjı?
Ne güzel. Kaç dakika var?
E, üç dakika var la bitti. iki dakikalar kaldı la. Ulan Suriyeli elleme o şeyi devirin kulunu gol atacak. <laughs> Murat. Oo. Suriyeli ona karışma yani o serbest. Oo ulan. Bitti oyun ya.
Güzel güzel. Ha, kalkamadı ki. <laughs> Ee, hele. Of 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 of. Hadi. Yusuf gün beş kişi oyna, oynayan oynasa tamam. Allah sana. Gol attı la.
Gol mü lan?
He.
Vay helal olsun lan.
He. Ulan en devirin golü helal olsun sana la. Babama bir tane daha gol attı. Yani bir dakikalar var. Suriye'yle bir tane gol attı Suriye. Hadi şey Erzurum'u. Hadi küçük Yusuf. Lan bu ne oluyor la, bu ne oluyor la, Allah Allah. Evet, oyun bitti. Hadi şey
Orhan küsmüş gibi duruyor.
Orhan Orhan da bugün formunda değil. Eken de bugün formunda değil. Oha golla. Golla.
Yok değil.
Değil mi? Ben bunu bitti. Bir dakika oynuyorlar. Son dakika. E, turnuvasında tanımıyorlar ha bu. Hadi Cumali. Cumali anca abanıyor vallahi. Bak. Hadi Cumali, hadi Cumali. Son gol at. Of of of. Gel gel gel. Devirin günü gene faul yaptık. <laughs> Hadi Buran. Hadi Buran. Hı. Aa bitti. Evet. Tamam dokuz siz sizin. Hadi bitti. Tamam tamam.